Son derece üzücü bir haberle de karşınızdayım. Muhammed Kendirci 15 yaşında henüz. MESEM programı kapsamında çalıştığı iş yerinde hayatını kaybediyor. Hayatını kaybetmesinin sebebi ise bu iş yerinde makat bölgesine kompres makinesiyle hava basılıyor. Ve bunu yapan caniler diyor ki biz şakalaşıyorduk. Böyle bir şaka olabilir mi? Bu düpedüz taciz, yani 15 yaşında bir çocuk ya bu. Ve burada denetim yok mu? Bu nasıl bir şey? Ve daha sonrasında Muhammed Kendirci götürüldüğü hastanede oradaki çalışanlar Kendirci'nin, şöyle bir iddia var bakın. Orada çalışanlar Kendirci'nin pantolonunu çöpe atmaya çalışıyor. Neden? Yani böyle bir şey olabilir mi? Sonrasında tabii tutuklamalar oluyor, açığa alınmalar oluyor, gözaltılar oluyor. Fakat bir annenin, bir babanın gözü yaşlı. Anne adalet çığlığında. Bu adalet çığlığını lütfen herkes duysun. Daha fazla her alanda denetim olsun. Hepimiz bu olayı daha fazla gündemde tutmamız gerektiğini düşünmekteyim.